Kolum hala canımı yakıyor. Ya, umarım ciddi bir şey yoktur. Efendim bugün Bjelasnica. Bjelasnica ne ya? Herkese merhaba. Ben Tunçsel Ülkü. Snowboard Gurusu programına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bjelasnica Kayak Merkezi'ndeyim. Dün temiz güzel bir kar yağdı. Bütün pistleri açmadılar. Yani kaç gündür kayıyorsak aynı pistler yine açık maalesef. Fakat benim gözlemlediğim kadarıyla şu anda kapalı olan bir pist bence kar olarak dolu. Kimsenin de kaymadığı bir pist. Çıkarken falan ağaçların arasında o yolu görebiliyorum. Pek bir tedirginlik yaşamadan güvenli olduğunu da düşünerek kayacağım. Bakalım neler olacak. Bu anlarımı sizinle de paylaşmak istiyorum. Çünkü açık olan pisti herkes paylaşır abi. Biz kapalısını paylaşmalıyız değil mi? Toz kar gibisi de yok ya. Bir de bu arada burada iki tane güzergah var. Bir sağdan bir soldan gidiyor. 5 numaralı pist diyorlar herhalde. 5 diyor buradan. Bakalım ikisinden de giderim. Ama önce şu gördüğüm yolu gördüğüm şu soldaki pistten gideyim. Temkinli gitmeye çalışacağım. Çünkü gerçekten ne olduğunu bilmiyorum. Aa, ciddi misin oradan? Ne oluyor orada? Yokuş var abi. Oradan hızlı geçmen lazım. Değil mi? İlginç. Neyse. Ya öyle bir şey ki altta her şey olabilir abi. Sonuçta bu da ezilmemiş pist olduğu için. Woo! Çok güzel be! <laughs> Woo! Altta taşlar takıyor. Board'un ağzına gibi bir his var. Çok da takarsam yüzüstü düşerim. Ondan da endişe duyuyorum. Neyse <laughs> gideceğiz artık. Fazla bir uzunluğu olan bir pist değil anladığım kadarıyla. <laughs> Ama kimse yok. Çok güzel değil mi? Ah. Benim bu sporu yapmamdaki en önemli sebeplerden bir tanesi bu yalnız başına doğada kalma hissiydi. Ve artık çoğu zaman birileriyle kayıyorum. Yeni arkadaşlar da ediniyorum. Ondan çok keyif alıyorum ya. Bundan çok keyif alıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama böyle yalnız başına yaptığım bir aktivite de inanılmaz güzel. Bazen de görüntü çekmiyorum tabii.
Çok güzel be. Yani biraz board'u zedeliyoruz ama ne yapalım abi? Ha, bakın şuradan da bir yol var. O nereye gidiyor acaba? Oradan yol geliyor herhalde. Anladığım kadarıyla. O sol taraftan da gidersem. Ah. Ve vardım yine. Gayet güzel. Ha, buralar tabii biraz şey olmuş. Çok kazık gibi. Ama olsun. Maksat böyle bir doğal güzelliği de sizlerle paylaşmak. Woo! Bakın şuradan gidiyor. Ben de gideceğim abi. Ne olabilir ki? Woo! <laughs> Çok güzel. Aşırı keyifli ya. Ve T-bar hattına çıktım. Burada dikkat edeyim. Oh, okey. T-bar hattı olduğu için buradan dikkatli geçmek lazım. Kimsenin güvenliğini riske atmaya hakkımız yok. Ama muhteşem ya. Muhteşem. Muhteşem. Şimdi hayat bana biraz şöyle geliyor. Sanki hiç hastalanmayacakmışım, yaşlanmayacakmışım, ölmeyecekmişim gibi geliyor. Arkadaşlarım da benimle dalga geçiyorlar. Yani belki kanserden efendim kronik bir sebeple, bir hastalıkla falan ölmezsin ama yaşlılıktan falan akut bir sebeple tak diye öleceksin diyorlar. Belki de haklılar. Bu tip denediğim şeylerle. O kadar da risk almıyorum ya, abartmayayım. Şimdi de pistin şurasından gidelim bakalım. Burasına alıştık zaten. Buradan gidebiliyoruz pekala. Burada da yine temkinli davranmaya çalışacağım. Oo, yalnız burası çok daha güzel biliyor musunuz? Bakar mısınız ortama? Oo! Bakın burası rampaların olduğu Snow Park diyebileceğimiz bir alanmış meğer. Bakın burada box falan var. Rail var. <laughs> Abi sapmasam buraları nasıl bilebilirim ki? Nereden döneceğim bilmiyorum ama. Rail mail denemek isterseniz buraya geliyorsunuz. Ben denemek istemem şu anda. Bakın bütün şeyleri falan kapatmışlar. Ama görüntü şahane ya.
Muhteşem. Şuradan da gidilebilir ama. Neyse, şuradan biri gitmiş. Bir kayakçı. Ah! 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 Kötü düştüm. Uf. Tamam, buraya bir daha girmiyoruz demek ki. Ama ucuz atlattım galiba. Kolda kırık çıkık yok. Ama bir esnedi. Ah. Uf. Oh. Tamam, buraya girmeyin. <laughs> Bu taşlar çok tehlikeli. Ben bir daha buradan muhtemelen kaymam. Kolum hala canımı yakıyor. Ya, umarım ciddi bir şey yoktur. Neyse, şimdilik buradan medeniyete ulaşmaya çalışacağım. Artık bu da ayrı bir macera olarak kayıtlara geçsin, ne yapalım. Burada yol bitti. Oh. Oh. Bakın şurada da bir kafe, otel, öyle bir alan var. Ne yapayım? Hadi orada dinleneyim ya. Niye olmasın? Sonuçta bir maceraya atılmadan insan yeni bir şeyler öğrenmiyor. Oh, burayı nereden bulacaktım ki? Hayatımda yediğim en iyi kuru etlerden bir tanesini yedim. Çok başarılıydı. Muhteşem güneş açtı.